Evet sevgili izleyicilerimiz, bu haftada Berat'la Hayata Dair'in konuğu çok değerli gazeteci ve başarılı televizyoncu Balçiçek İlter. Şu anda Kalamış Develi'de bulunuyoruz. Biraz fondan size sesler yansıyor. Malum korona gündeminden dolayı da restoranlardan bu seslere de hasret kalacağımız günler geliyor. Bugün son restoranda bu ambiyansı yaşayacağımız bir gündeyiz. Evet, teşekkür ediyorum öncelikle Develi ailesine de, dostumuz İpek'e ve Ali'ye, değil mi Balçiçekciğim?
Berat'cığım merhabalar. Çok güzel seninle birlikte olmak.
Merhabalar.
Yani şu sesler fazla geliyormuş gibi hissediyor insan.
Sağ ol canım benim. Evet.
Gelmiyor. Arayacağız bu sesleri galiba.
Doğru söylüyorsun. Çok güzel söylüyorsun.
Zor bir sürece giriyoruz.
Evet. Kesinlikle.
Kalamış'ta sevdiğimiz bir mekandayız. İpek'le Ali'nin mekanında.
Evet.
Onlara da buradan sevgilerimizi yollayalım. Kalamış özel bir develi zaten.
Ciao.
Allah'ım bunu da bilerek mi getirttin? Ne yaptın yani?
<laughs> Aynen aynen.
Ayıp denen bir şey var yani hakikaten.
Ambiyansa uysun dedi. <laughs> Olsun, bunun kalorisi azdır hayatım.
Diyorsun.
Zaten fitsin.
Tabii tabii.
Biraz kilo almanın da şeyi var, kontenjanı var bence.
Hep böyle söylerler değil mi?
<laughs> Yok.
Yaramaz, ben senden önce yaptım, sıra sende şimdi.
Şimdi öncelikle ben şundan bahsetmek isterim Balçiçek'cim. Çok güzel bir programa başladın.
Ha, Kanal D'de.
Evet, Kanal D'de Balçiçek'le Sohbet programımın ismi.
Evet, evet, evet. Aynen. Balçiçek'le sohbete geldik. Evet.
Balçiçek'le Sohbete geldik.
Aynen.
Aslında ismi ne kadar samimi ve sıcak.
Aynen değil mi? Doğru.
Kesinlikle.
Hakikaten.
Biraz içeriğine dair bilgi alabilir miyiz?
Ya Berat'cığım şöyle bir şey, beni yakından tanıyanlar, yakın arkadaşlarım ya da bilenler, sosyal çevreden tanıyanlar bilirler ki benim sofralarım çok ünlüdür.
Nasıl bir program?
Hem ağırlamayı severim, hem beş benzemezi bir arada oturtmayı severim. Mesela derler ki aa bir dakika onunla uyuşur mu, konuşabilir mi falan. Konuşur konuşur derim. Sonra bir bakarlar arkadaş olurlar. Benim masalardan çok güzel arkadaşlıklar, dostluklar doğar.
Harikasın.
Böyle bir özelliğim vardı ve çok severim. Evimde olsun, başka yerlerde olsun ağırlamayı.
Ne güzel vesile oluyorsun. Evet.
Dedim ki bunu televizyona taşıyamaz mıyız?
Hı hı.
Taşıdık.
Harikasın.
Gerçekten de öyle başladık. Hatta ilk konuğum dostlardan oluşuyordu. Ahmet Güneştekin, Ali Sunal vardı, Ege Kökenli vardı.
Evet.
Dostlarla olunca daha rahat ettim. Aralara VTR'ler koyuyoruz, görüyorsundur Berat. İşte ne bileyim güzellik VTR'si koyuyoruz, ne bileyim seramik atölyesine gidiyoruz, dışarılarda çekimler yapıyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Bunlar benim hoşuma gidiyor.
Harika.
Çok yani böyle dinamik ve aktüel.
Tabii. Aktüel. Kesinlikle.
Çünkü sen de biliyorsun ki artık
Evet.
uzun uzun bir şeyleri seyretmiyor insanlar.
Evet, sıkılıyor.
Daha kısa görebiliyorlar.
Kesinlikle.
Müthiş bir sponsorumuz var Ritz-Carlton.
Evet. Çok kaliteli, çok güzel.
Şöyle ki yani o kadar güzel ki markamızın yan yana geldiği Ritz'teki o sofrada kendi evimde gibi ağırlıyorum misafirleri.
Evet. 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 Ve çok şık.
Müthiş yemekler yapıyorlar bize.
Evet. Harika.
Olağanüstü her mekanı, çünkü sonuçta orası İstanbul'un kalbi ve bence daha güzel bir manzarası da var tabii İstanbul'un ama o manzara en güzellerden bir tanesi.
Kesinlikle. Evet. Var ama orası çok güzel. Ben de bayılıyorum.
Dolayısıyla onu da vermek bizim kanalımız için ve program için de son derece prestij.
Doğru.
Çok keyif alıyorum.
Bu arada bugün çekim yaptığımız gün, cumartesi günü programımız yayınlanacak ama bugün Kadın Girişimciler Günü.
Ya evet ya, ne güzel hakikaten, ne güzel bir gün.
Evet, kesinlikle.
Kadın girişimci deyince çok önemli çünkü ben gazeteciliği o anlamda bıraktıktan sonra evet.
Tabii. Evet ama bağlayacağım işte. Şimdi bak neden bunu söyledim.
Sen gazeteciliğe başladın ve çok önemli bir şey yaptın. Sabah gazetesinde ilk kez bir yazı işleri kadın müdürü oldu.
Kadın yazı, evet, aynen öyle.
İlk kez sen oldun kadın. O yüzden bu konudan sonra buna bağlamak istedim.
Sabahta ilk kadın yazı işleri müdürüydüm.
Değil mi? Evet, evet.
Hürriyet'te o dönem Nurcan Akat vardı.
Evet.
Sonra da ben geldim zaten. Kadınlar karar mercilerinde çok yer alamıyorlar Berat. Özellikle medyada. Bütün dünyada da bu geçerli ama bize daha geçerli maalesef. Orada var olmaya çalışmak kadın olarak her alanda zor ama medyada daha da zor. Çok erkek egemen bir ortam. Biz iyiydik. Yani Şule Tolu yayın danışmanıydı Sabahın. Ben kadın yazı işleri müdürüydüm. Eklerden sorumluydum ki ekler çok çok önemliydi. Hatırlarsan o ekler ana gazeteden daha kalın çıkardı o dönemde.
Evet. Evet, evet, evet. Tabii şimdi sayfalar azaldıkça azalıyor ne yazık ki günümüzde.
Aynen öyle. Reklam azalıyor, okunma azalıyor vesaire.
Evet.
Dış haberler müdürümüz kadındı, Ankara temsilcimiz kadındı falan.
Ya.
Güzel bir kadın kalabalığı vardı icracı makamlarda.
Çok.
Bunu da önemsiyorum. Çünkü kadın sayısına bakmamak lazım.
Tabii ki.
O yani karar veren mercide kadını görmek çok daha kıymetli diye düşünüyorum.
Evet. Kesinlikle doğru. Peki şimdi sence bizim medyamız, televizyondan bahsediyorum.
Evet. Evet.
Dijital evet çok yükselişte, her şey bir dönem sonra dijitalleşecek. Fakat televizyon medyası da var. Bunu nasıl görüyorsun? Şu anda nasıl bir kalitede sence?
Şimdi haber anlamında mı soruyorsun?
Ekran yüzleri nasıl? Her anlamda.
Ha, haberi izlemiyorum eğer onu soruyorsan.
Hı hı, her anlamda.
Haber artık yok. Ben de tamamen dijitalden alıyorum.
Hı hı. Birçok kişi öyle, evet.
Yani yok ki ben haber kökenliyim.
Tabii.
Ona rağmen yok bende o iş.
Evet, evet.
Diğer televizyona baktığım zaman da televizyon bitti derdim bundan bir yıl önce.
Hı hı.
Pandemi dönemi aslında bize televizyonun bitmediğini gösterdi. Genç kesim evet televizyonda yok ama 40 üstü televizyonda.
Evet.
Yabancı dizi seyrediyor, işte Netflix seyrediyor, onu seyrediyor, bunu seyrediyor, bir sürü şey seyrediyor.
Evet.
Türk dizilerini seyrediyor, Türk dizileri bir takım dijital platformlarda boy göstermeye başladı falan derken televizyonun yeniden doğuşuna aslında biz hep beraberce tanık oluyoruz.
Biraz canlandı. Hı hı.
Ama dersen ki Türk televizyonları bu televizyonun doğuşu için diyor, tekrar doğuş için hiçbir şey yapmıyor.
Evet.
Sadece dizi üretiyor ya da bir takım yani Amerika'yı yeniden keşfetmeyelim, dizi tuttu, yarışma tuttu, orada yürüyelim diyor.
Ona devam ettirelim.
Halbuki yeni içerik üretmezsen, kendini bir tık daha atlatmazsan, güncellemezsen işte o yüzden de şey oluyor, kopyası olarak devam ediyor.
Doğru. Güncellemezsen. Doğru.
Yani Türk televizyonlarında yeni bir yapım yok.
Tabii doğru.
İşte evlilik şeyleri bitti.
Proje yok.
Hadi bakalım gelinim, kaynanam yemek şeyleri geldi.
Hiç sorma.
Ya bir tane, bir tane orijinal.
Orijinal bir şey, değişik bir şey olsun.
Ha diyeceksin ki sen yap, değil mi? Yapamıyorsun da.
Ama yok, senin şu anki formatın çok güzel.
O haftada bir. Ben gündüz kuşağından bahsediyorum sana.
Olsun. Her gün diyorsun, her gün.
Tabii yapamıyorsun çünkü tutanı devam ettirmek istiyor.
Hı hı. Peki şimdi bal çiçekçi.
Bundan sonraki hedeflerin arasında ilk olarak dijitalden öte ne var? Şimdi program yapıyorsun Kanal D'de, evet çok güzel. Yeni başladı. Sonrası?
Peki şöyle söyleyeyim sana.
Mesela bir tam bitir, bir şey daha soracağım. Sen bitir.
Söyle, söyle. Sen sor, öyle devam edeyim.
Mesela çok böyle bir işte benim stilim gibi programlar olur mesela, biliyorsun.
Hmm.
Yeni formatlar oluyor, daha güncel, daha aktüel böyle.
Hmm.
Onların sunuculuk teklifi gelse sana kabul eder misin?
Programa bakar, ben onu kabul ederim etmem şeklinde bakmıyorum hayata.
Hı hı. Hı hı.
Şöyle bir lüksüm var.
Keskin şeylerin yok, çizgin.
Yok. Şöyle bir lüksüm var ama.
Hı hı.
İçinde yer almayı isteyeceğim projeleri seçebilme gibi bir lüksüm var. Bu güzel bir şey diye düşünüyorum.
Harikasın, evet. Çok, kesinlikle.
Çünkü yıllarca bu lükse sahip olmadım ben. Dolayısıyla şimdi kendi şirketim olduğu için birazcık daha backup'ım olabiliyor.
Evet. Seçiyorsun.
Seçebiliyorum.
Evet.
Ne yapmak istiyorsun dediğine gelince, herkesin hayatta böyle bir hayali vardır. Bunlardan bir tanesi benim bir kitap hayalim. Onun üzerine çalışıyorum, bir süredir okumalardayım vesaire, bir roman hayalim var.
Harika. Süpersin. Ay harika.
Bunu bir tarafa ayıralım ama bir taraftan da gerçekten çok ama çok heyecanlandığım yeni bir projem var.
Hı
Ama o projeyi görücüye çıkarmam birkaç ay sürecek.
hı.
Tamamen bir iş dünyasını ilgilendiren bir proje, bir startup.
Hı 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 hı. Süper.
Ortaklarımla çok heyecan duyduğumuz bir startup.
Harikasın.
Onu yapabilirsem, çünkü demin ne dedin?
Evet.
Girişimci dedin. Ben medyayı bırakıp medyada öyle ya da böyle projelerle yer alıp ama bir taraftan kendi işimi yürüten bir iş insanı oldum.
Evet. Güçlü bir kadınsın.
Sağ ol. O iş insanı olduğumda orada da kendimi kanıtlamam için bu startup'ın çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Öylesin ama. Evet. Çok güzel.
Bakalım ne olacak?
Harikasın. Yaparsın sen.
<laughs> İnşallah.
Sen en güzelini yaparsın arkadaşım.
İnşallah.
Gerçekten çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum bu sımsıcak sohbet için.
Beni kırmadığın için çok sağ ol. Bu karşılıklı sinerjimiz.
Sağ ol.
İyi ki varsın.
Sağ ol Berat'cığım.
Nice dediğim gibi az önce de nice başarıları inşallah imza atarsın ve atacağından da hiç şüphem yok zaten.
Ne hoşsun vallahi. Ben kanatlanarak uçarak gideceğim şimdi eve.
Yok öyle öyle hakikaten ben inanmadım, bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Balçiçekçim, gerçekten inanmadım ve bütün konuklarımı kendim ağırlamak istiyorum ve sağ olsunlar kırmıyorsunuz beni, sağ olun.
Sen öyle titizsin. Evet, doğru.
İnan içime sinmeyen hiç kimseyi ağırlamadım bugüne kadar.
Ne güzel bir lüks değil mi?
Evet. <laughs> Aynen öyle. Çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
İkizlerinle sana mutlu, huzurlu bir yaşam diliyorum arkadaşım.
En güzel, en güzel dilek. Teşekkür ederim.
Başarılar seninle olsun. Çok sağ ol canım benim.
Teşekkür ediyorum Berat'cığım. Sağ ol.